Evet, TOKİ konutları şehir merkezi. Şehir merkezleri solda gözüküyor. Ama daha evvelden Ermenek yazısı gördük. Ulan o sıfır yedi plakalı jip gene arkamda ya. Hayret bir şey ya. Selçuklu Otel Ermenek. Tokyo, Tokyo. Şehir merkezi sol tarafı gösteriyor. Biz de sola girelim. Ama şurada bir önce bir kamera çekimi yapalım ya. TOKİ konutları Konya yönü öyle. Şuradan geldik. Durduralım, şehir içine girelim. Vallahi şuradan fotoğrafçı şöyle çukura düştüm. Nasıl görmedim işte. Video çekeceğiz diye Allah'tan. Vallahi bir şey olmadı yani araba. Sol lastik lap diye girdi. Bu nasıl gidiyor bak, görüyorsun değil mi? Frensiz. Umut otuz bir mi ne yazıyor ya? otuz bir o kadar yakın mıymış Ermenek'e? Sanmıyorum ya. seksen birdir herhalde. Aşağıda sağ tarafında göl gözüküyor, müthiş gözüküyor ama araba sürüp hem de onu yapmak biraz zor oluyor. Araba otomatik de değil ki. Şu Opet herhalde Türkiye'nin en güzel manzaralarından birine sahiptir yani. Aydınlı konutları demiş, bir tane oturan yok.
Burada durduralım, bina yok çünkü herhalde şunun altında olacak. Tepeye indik, çekime başladık, görüyorsunuz değil mi? Vay, çok güzel ya. İşte Ermenek de gözüktü. otuz sene evvel geldiğimde neydi, ne olmuş böyle. Otogar motogar diyor da belediye hükümet konağı. Şurada bir çay ocağı gibi bir yer vardı. Ben orada çay may içtim. Ya bak orada malzemeleri de duruyor. Aşağı mı ineyim? Tam da hatırlayamadım. Öyle inelim ya. Manzara olsun. Anamur Girne seferlerimiz başlamıştır. Çok. Bütün Ermenek bu habere çok sevindi. Aşağı çevre yolu gibi. Ermenek de bayağı büyüdü ya. Vallahi her yer büyüdü ya. Vallahi ilk geldiğimde hiçbir numarası yoktu. Geç abi geç geç. Evet, biz esas çarşının olduğu ana cadde herhalde üstte. Orayı görmeden geçtik. Döneriz bak ne kadar sempatik. Tabii yeni binalar da geliyor artık ama. Yok ya, çok güzel bir yer ya. Çok sempatik. Bak şöyle aşağıdan bir de deniz gibi gözüküyor ya, çok hoş ya. Burada bile trafik olmuş artık. Cumhuriyet Parkı. Çok güzel manzara vardır ha. Otel Konerkon. Selçuk Eczane sahibi buralı bir adam. Hiç de çocuğu falan olmadı diye biliyorum. Buraya bir otel yapmışlar. Bura mı yoksa bak. Yağmura konak da olabilir.
Ne olduk lan? Nereye geldik biz? Lütfü Elvan Meydanı. O dümbüğü de çok severim ya. Vallahi. Şuradan gideceğim. Pazar yeri. Bak bugün pazar kurulmuş. Bir tur atalım daha sonra. Şurada bir şehri bitirdikten sonra tekrar geliriz. Demin yol verdiğimiz herif. Neyse sırıttı gerçi, biliyor hatalı olduğunu. Bura boka sardı. En iyisi durdurayım videoyu. Ama iyi kurtardık boka saran yeri. Bugün pazar var. Bura merkez. İşte bu, bunu organize edecek bir adam lazım. Demesi lazım ki kardeşim tek gidiş ya da tek geliş. Ne bileyim bak oradan o geliyor, şuraya bak. Her yer zaten araba. Zaten kıç kadar ara memleket. Ha yani bu yani ha. Ha bu da oraya park edecek. Vallahi nereye geldik bilmiyorum ama şöyle dönmekte fayda var gibi geliyor içimden bir ses. Görüyorsunuz Ermenek maceraya bak. Güzel yer abi. Bugün de cuma ya. <clears throat> Biz aşağılarda geziyoruz abi. Yukarı çıkamayacağız ki. Ermenek Ermenilerden gelme bir isim mi bilmiyorum. Bazıları da tam tersi, burası tam Türk bölgesi diyor. Ha, iyi kurtardık. Alabalık çeşitleri falan diyor. Aslında yani zaten Ermenek için geldim ben bu kadar yolu. Tam emekli memleketi. Vallahi emekli memleketi. Al. üç artı bir sahibinden satılık eşyalı daire. Yeri de güzeldi vallahi.
Ama fena para istemiyorlar ha. Buralar da arttı. Komik paralardı. Vallahi billahi komikti ya. Oğlum nereye gidiyoruz lan biz? Lan neredeyiz lan? Çeşme. Susadım çeşmeye. Ayva ağaçları. Vay Ermenek vay. Sen bile bayağı büyük şehir olmuşsun ya. İki tane otuz bir arka arkaya. Tesadüf olmadığı kesin yani. Bir otuz bir olabilir ama iki tanesi. Evet, Hataylı birileri ta buralara kadar gelip adamlar depremden kaçtı herhalde. Al sana bir tane daha satılık daire. Göremiyorum. beş yüz yedi yüz seksen iki yetmiş üç otuz beş gibi bir şey. Güzel, bu da güzel yer vallahi. Önü açık. Göle bakıyor. Orada dev gibi bina yapmışlar ama. Ne oldu moruk? Moruk sinirli gidiyor. Right. <clears throat> Bu da güzel. Buradan gölü de görüyoruz gördüğünüz gibi. Vallahi ben merkez bu tarafta kaldı artık ama biz hala gidiyoruz. Dönsem mi ne diyorsunuz? Ben de unutmuşum artık. Daha sanki yukarıdaydı bu. Adalet Sarayı. Babacım biz Adalet Sarayı, Adalet Sarayı. Selçuklu Otel buraymış. Vay, aşağıyı gösteriyor. Doğrudur.
Vallahi görmeyeli üzerine bir adım daha koymuş. Ne biri, iki üç adım daha koymuş. Çünkü ben herhalde gene bir dört beş sene olmuştur bir geçtim. O zaman da vay falan demiştim. Şimdi gene vay diyorum abi. Cami yapılmış. Artık ama bitiyor. Buradan merkeze doğru gidelim artık. Ama Turkuaz Mesire alanı, otogar, motogar bu taraf belediye diyor. Ya bir caddeydi ya. Samimi söylüyorum, bir caddeydi. O caddeden geçiyorduk. Şimdi ister istemez bak aşağıda da yollar açıldığı için şaşırdık nereye geldiğimizi. Ermenek Anadolu Vermiş. İlk geldiğimde o iki bin beşlerde falan şehrin çıkışında karayolları ve petrol vardı. Şimdi o nerede kaldı bilmiyorum. Mehmet Bey anıt mezarı. Kahramanoğlu Mehmet Bey. Biz üst caddede miyiz ya? Burası anlaşılan bu yol üst yol. Çünkü şehir aşağıda kaldı abi. Böyle değildi. Direkt dar bir merkezi vardı ya. İlk Şahin gelişe bak abi, bak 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 bak. Sivri zeka çok ya. Ermenek G E S. Oo, G E S'in olduğu yer büyük ihtimalle dağın tarafı ise çok güzel manzara vardı. İşte Emniyet Müdürlüğü. Evet evet şeye geldik. O çay içilen yere gelmiş olduk. Manzara yeri. Ama merkez aşağıda. Mezarlar çok eski.
Şuradan aşağı insem Ermenek merkeze gider miyim? Kesin giderim ama gitmeyeyim. Bak ne güzel şurada seyir tepesi var. Otur. Çayını demle. Sunpet. Lan bu cadde miydi yoksa? Burada artık eks-, eski şeyi kalmamış herhalde. Burayı da ya. Milli Savunma Ermenek. Abim geç arkamdan git ya. Evet evet. Benim şu an beğenmediğim yer aslında şehrin eski yeri buraya yani. Git diye sana yol verdim. Toz ol git. Lütfen git. Ha, Allah'a şükür. Evet ya, bu caddeymiş ya. Hatırladım şimdi. Vay be, bura artık dediğim gibi eski önemini kaybetmiş. Şu üç yolda. Şurada bir lokanta vardı. Şurada da yemek yemiştim hatırlıyorum. Ama şu an lokanta yok. Şurada iğrenç bir otel vardı. Evet işte geldim en sonunda. Çarşımız buraya. Postane. Oo, tantana yok. Pazar da burada zaten. Ama görüldüğü gibi arabayı park edecek yer yok. Şurada helvacı mı vardı? Buranın ünlü bir helvası vardı güya. Ya maşallah bayağı şey olmuş ya. Güzelleşmiş böyle yoğun bir trafik var ya. Burnuyla oynuyor, şeye bakıyor. İki şerit araba park etmişler. Ha işte.
Yok ya, biz ülke olarak her yerde öküzüz ya. Oradan da trafik polisi geçti abi. Anons ettin mi hiç? Öküzler çekin diye. Şurada çay ocağı gibi bir şeydi işte. Geldiğimiz yer bura. Şehir burada bitiyordu ya. Şurada bir yerde yani. Çay ocağı olmuş kahve yeri. Lan helvacı burada bir yerde ya. Ben öyle hatırlıyorum. Evet. İşte <clears throat> Ermenek'imizde bir turumuzu attık. Bitirdik, yeter. Şuradan zaten herhalde şeye çıkacağız. Nereye çıkacağımızı bilmiyorum. Evet, bu yoldan gelmiştim. O Peugeot'a da burada yol vermiştim.